Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat, iyilik versin inşallah. Arkadaşlar ben bugün pirinçli sulu köfte tarifi vermek istiyorum. Burada kıymam var. Çok az yağlı. Tam olarak ne kadar olduğunu bilemiyorum ama beş yüz gram kadar var. Burada da sıcak suyla yıkadığım, hafif ıslattığım bir çay bardağı kadar, çay bardağından biraz eksik, bu biraz büyük çay bardağı, eksik pirincimiz var. Onu alıyoruz. Burada bir yemek kaşığı unumuz var, kıvamını bağlamak için. Burada rondodan geçirmiş olduğum soğanım var. Bir tane büyük bir soğan. Ben yemeklere soğanı çok kullanıyorum. Arkadaşlar burada da baharatlarım var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı olmazsa olmazı sulu köftenin reyhan. Bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biberimiz var. Şimdi bunları da ilave ettikten sonra iyice yoğuruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu köftenin dağılmaması için pirincinin az olması lazım. Çok pirinç koyarsak o zaman dağılır. Pirinci az olacak. Özellikle de olmazsa olmazı reyhan. Reyhanımı da kendi bahçemden kuruttum bunları yazın. Reyhan ayrı bir lezzet veriyor. Eğer yapmadıysanız denemenizi tavsiye ederim. Bunu ben iyice yoğurduktan sonra yuvarlama işleminde devam edelim.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out.
Arkadaşlar yoğurma işlemim bitti. Yaklaşık bir on dakika kadar yoğurdum. Şimdi artık yuvarlamaya başladım. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben biraz küçük yapmayı tercih ettim. Aslında biz bu köfteyi biraz daha büyük yapıyoruz. Elime az bir şey tabağa su koydum. Elimi suya batırıyorum ki yapışmasın diye.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizin yağını hazırlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yeteri kadar zeytinyağı alıyorum tencereme. Bir yemek kaşığı kadar da domates salçası. Bunları iyice kavurduktan sonra suyunu ilave edeceğiz. Salçanın kokusu çıksın arkadaşlar. İyice kavuruyoruz. Evet, kavruldu. Arkadaşlar ben biraz da yağına reyhan eklemek istiyorum. Hem lezzet veriyor, hem mis gibi kokuyor. Onu da biraz kavurduktan sonra suyumuzu ilave edip kaynamasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Ben iki tane de patates doğradım. Bunları da ilave ediyorum suyuma. Tuzumuzu da göz kararı ilave ediyoruz. Patates bir on on beş dakika piştikten sonra köftelerimizi ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, on on beş dakika kadar patateslerimiz kaynadı. Şimdi köftelerimizi ilave ediyoruz. Altını kısıyoruz. Çok hızlı pişmesin. Yemeğimiz pişsin. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Altını şimdi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Birkaç dakika dinlendikten sonra işte mutlu son. Bismillahirrahmanirrahim. Harika olmuş arkadaşlar. Lezzetini bir bilseniz. Yanında fırınlanmış erişte yapacağım. Turşuyla, salatayla akşamki menümüz böyle. Bize afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.